Böyle şey kutu kaldırmama falan mı?
Lan anı
O siktir.
Hasiktir.
Yenge ne yaptın? Çekil çekil.
Ay, Korktum.
Abi. Abi iyi misin?
Lan ne oldu oğlum?
Abi sarıl dedim. Yenge ayarı yok ayarı. İyi misin abi?
Lan Oğlum. <coughs> Lan su yuttum amına koyayım. Eşam mı sarıldı arkadan?
Evet abi.
Ulan dalmıştım tam. Lan buz gibi lan su.
Abi gel yavaş yavaş. Abi soğuk da girince alışıyorsun ya.
Ya seni yerim köpekçik. Kedi mi bu? Kedi. Beni sev. Kaçtı lan.
Tamam abi.
Lan gene kavga çıktı lan orada. Gene kavga çıktı. Lan ne oluyor? Oğlum oğlum bak o sağlam adamdır ha. Şşt. Sakin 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 sakin. Dur kardeşim.
Dur.
Tamam.
Ya şu yerdekine bir el at.
Vurma vurma. Tamam vurmayın. Lan mevzu yapmayın artık. Yeter ciğerimiz şişti ya.
Bak dur. Bunların silahı milahı da vardır ya.
Al lan.
Lan don't touch him lan. Amına kodum.
Lan oğlum tamam lan adamı da bayılttınız. Yeter lan. İyi misin lan? <laughs> Herif elini tersiyle burada amına koyayım. <laughs> Adam elini tersiyle.
Abi salonu ya. Cem gitti burada.
İyi misin kardeşim?
Ne oldu lan oğlum bu sabahtan beri yatıyor.
Cem makineye götürelim mi sen?
Oğlum hepiniz Tyson mısınız lan? O nasıl bir ters tokattı lan? Helal olsun. Şşt, Kalk kalk.
Eyvallah.
O iyisin değil mi bak?
Araba çağır, arabacı, araba. <laughs> Allah belanı vermesin. Konuşamadım. <laughs> Arabacı <laughs> o ne demek abi? <laughs> Ay. Kulak
Just to serve what
Yürü Aytaç.
they believe in.
Seni seviyorum. Helal olsun Aytaç.
'Cause that's the way you play the game of life.
Aytaç haydi oğlum.
You create the world you want to see outside.
Yo, aşk meselesi.
I remember what it's like to play God and make believe a miracles again. Oh, Make believe a miracles, my friends.
Rahatsız olmuyor galiba.
Aytaç, yemin ederim seni vururum. Bak yemin ederim seni vururum.
Aytaç.
Ya.
İyi misin Eyşan? Eyşan!
O neydi şimdi?
Oğlum şey oldu şu an.
Ne? O ses kimden çıktı?
O ses benden çıktı.
Neden öyle güldün?
Saruhan abi gibi tükürünce ben de Saruhan abi gibi güldüm.
Saat 6'da kafayı.
O zaman ben gideyim yatayım.
Tamam.
Bir kendime geleyim. Öyle geleyim.
Aynen. İşi de aldık zaten. Biraz dinlen sonra görüşürüz yine.
Aldık. Bak bakayım bana. Bak bakayım bir. Canını yerim. <laughs> Deme öyle deme, utanıyorum. O zaman ben git. Olmadı mı?
Evet.
Olmasın da zaten Bade.
Ama bilmesi gerekmiyor mu?
Bence bilmesi gerekiyor, yazık çocuğa yani. Bence git açık açık söyle.
Şimdi diyorum ki ben mi anlatayım yoksa senin gözün, yani başka birinin gözü mü ona daha
Hayır hayır, biz niye anlatalım? Sen gidip bence konuş çocukla açık açık. Bak de benim böyle bazen tutuyor kafam atıyor de ortalığın ağzını yapıyorum da yani bir şeyler ama bilsin çocuk. Bunu yapmam lazımdı.
Oğlum.
Ya ne yapıyorsun?
Yalnız ha.
Hayır. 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 Islatma. Hayır. Hayır. Hayır.
Sus lan.
Ya ben Şakir'de değil, Alfabeyi tartışıyordum ya. Neden şimdi oldu ki bu? Hayır. İndirir misin beni?
Bağırma bağırma. Bak hemen geçecek.
İndir beni.
Hazır mısın?
İndir beni.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Efendim? Yaşın çok senin ya. Yaşın çok senin ya. Tabii ki canım, tabii ki. Sen ne yapıyorsun suda kızım ya?
Beni attı aşağıya.
Abi emniyet kemerini taksana.
Hangisini?
Emniyet kemeri. Yok yok. Emniyet kemeri abi bu.
Emniyeti açık bunun.
Tamam onun emniyetini kapat.
O değil aman abi, o değil, o değil, o değil abi, o değil.
O şeytan doldurur abi onu. Dur o değil abi. O değil abi. Abi o değil.
Emniyeti açık bunun.
Tamam. Onun ver tamam ver, ben kapatacağım onun emniyetini. Sen onu bana ver.
Bunu.
Tamam ama kafama doğru, ama doğrultma kafamıza da.
Bunu kapa tamam, kapa bunu.
Sen bu koltuğa bağlı olan emniyet kemeri var ya, seni tutacak olan kaza anında, onu tak abi.
Sen arabayı...
Arabanınkini diyorum abi.
Araba emniyet. Tamam.
Tamam. Değil mi? Taktın şu anda.
İnanamıyorum ya sana. Tüh. Nasıl gittin söyle.
Ama Eyşan hiç yakışıyor mu sana tükürmek?
Saruhan abi halleder şimdi.
Bak böyle yapacaksın.
Hayır hayır.
Oğlum ne üzülüyorsun lan? Hiçbir zaman senin olmadı.
Serenat yapacakmışsın, hazırlanıyormuşsun.
Aslında var ya ona lan yengen olmasa yapardım ha. Arya sevdamı dağlara yazarım. Arya gözümü kırpmam dalarım. Arya.
Hayır ya.
Lan kokladım kokladım.
Sen amına koyayım, lama mısın, insan mısın?
<laughs> Lan kokladım, koklamam bile tükürük sandılar amına koyayım.
<laughs> İbneye bak arkada. Duydum bu arada. Dönüp ağzını burnunu kırardım da yapmadım.
Haklılığım, ben de hata yaptımlara bırakıp lafı ben sen yokken her yerde ya da hiçbir yerdeyim, merak edersen eğer neredeyim.
Ha geldim. Ne oldu, ben niye arabanın dışındayım?
Yengen abi. Abi Miko bu.
İstiyorum. Bana vurur musunuz Mükremin Bey?
Yok canım, aa vurulur mu öyle?
Sakın
Vurun bana.
Yok yok, olmaz öyle şey ya.
Vur dedim.
Hayır. Hayır vurmayın.
Yumruk at.
Yok ya Arya Hanım, saçmalamayın. Sakin olun. Sakin olun. Dur şimdi Rüya Hanım'ı da kaldırırız. Atmayacağım. Niye yumruk atayım size Arya Hanım? Ayıp ediyorsunuz ya.
Atmayın. Atmayın ne olur.
Bir tanecik yumruk.
<laughs> Arya Hanım nasıl fantezileriniz var sizin böyle?
<laughs> Fantezi değil bu. Arkadaşımın başına gelen benim de başıma gelsin diye.
Ya şimdi öyle her arkadaşınızın başına gelen sizin de başınıza gelmesin ki arkadaşınızı toparlayabilin. Sizin burada güçlü olmanız lazım Arya Hanım yani. <laughs> Bana vurun deyip duruyor oğlum ya.
Kıza yanlışlıkla.
Saru abinin sesi mi kısılmış?
La bilmiyorum ki. Çok sigara içiyor ya. Abi sen bir balgam atsana ya.
Berberi yar berberi, götüne kodum berberi, çabuk tıraş et beni yoksa sikerem seni. Al eline tarrayı, sok götüne yarrayı, yarak ufak gelirse al sana at yarrayı. Geldi mi? Oğlum boğazlarım hep düğüm düğüm olmuş.
Geldi
<laughs>
Saru abiye bak neler
Fiyatı soruyor, sonra vazgeçiyorlar.
Kaç para ki senin fiyat?
50 bin.
50 bin.
Oha.
Devriye abla 50 bine yemin ediyorum senden 12 tane bulurlar.
Kore'ye söyledim geçen gün, dedik kabile mi sikiyoruz dedi.
Bu arada kabile sikse anca o kadar tutar.
Mesela şunlarla falan yapılabilir aslında da. Basmamız lazım.
Nevriye Hanım.
Efendim.
Az önce seçtiğim...
Dışarı alalım lütfen.
Bizim mekanda bize artist mi yapıyorsunuz? Çık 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 çık. Aynen.
Seni de şöyle hafif ileri alalım.
Bak. Oo! <laughs> Sen bunu hak ettin geri zekalı.
Yenge.
Abi çok pis aparkat çıkartmış olabilirim. Oğlum o neydi?
Ne yaptın ya? Excuse me mi?
Yürü bre. Ehli deve endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim.
Yok yok bu değil bu değil.
Mecnun gibi top muyum? Bir. Niçin öleyim?
Leyla'yı da
Dur dur bu abi.
Mecnun'u da sikeyim.
Bu.
Oğlum.
Bana yar olmayan karının izzetini, itibarını sikeyim.
Abi dur abi.
Kimi taciz ediyorsun?
Dur.
Ulan sen kimi taciz ediyorsun?
Beyefendi.
Dur. Sakin. Nereye kap?
Abim.
Saruhan Bey aman.
Aman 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 beyefendi.
Oğlum aman aman sakin Sakin lan.
Abi dur abi dur. Dur abi. Dur abi.
Olgun Bey.
Dur abi ama.
Bırak
Dur yok bırakmam abi.
Bırak
Doktor sen müdahale mi etsen doktor? Dur abi dur sakin abi. Sakin abim dur. İndiriyorum bak şey yapma bak dur.
Lan oğlum bırak.
Dur.
Hayır. Hoşuma gitti.
Tamam kız dur bak. Şimdi ben utandım işte. Şimdi ben utandım ya.
Ya. Nasıl oluyormuş?
Ulan bu nasıl bir gün lan? Ulan bu nasıl bir gün lan? Sıkarım ha. <clears throat> Kendine gel lan Saru. Şşş.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Hafife alma, aşk vurur
<laughs>
bu kadar kolay.
Ananı sikeyim sen nereden çıktın ya?
Aa.
Lan eziyor.
<laughs> Ayağını sikeyim. Amına koydu ortalığı. Delirdi. Lan ya kafası güzel kız araba bırakılır amına koyayım.